Birkaç ay önce gördüğünüz bu Çılgınlar Okulu kitabını beğenip almıştım. Ucuz e, Çılgınlar Okulu kitabını. Nihayet yıl sonu gel geldi geldiymiş kitabın adı ama e, e, en güzel kitaplardan değilmiş. Değilmiş. Bu sefer e, yine aynı aynı marka ama aynı markanın farklı isimli olarak e, çıkarttığı kitabım, kitabı aldım. altı doksan beşeydi. Ve ve bakın. Bu sefer bu sefer konu kitap değil bak. Kitap burada yardımcı ama bak başka kitabım da var burada. Bu Levent kitabı. Ben para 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 paraya gelmişim. Bayağı bir okudum. Dur, Levent'te kaçta kalmışım? Bayağıdır okumuyorum. kırk birde kalmışım. kırk, kırk, kırk bir gibi kalmıştım. Ee, bir de gördüğünüz gibi şimdi bakın. Buradan çok beğendiğim, çok bekledim seni yaz tatili var. Kral Şakir'in şu an kaç sayfa bu? iki yüz beş sayfa bu. En arkada da yazılar yazıyor. Hmm, gördüğünüz gibi çok çok güzel bir kitap. Bakın. Bu sefer konumuz Kral Şakir kitabı değil. Bu sefer konumuz ilk okuma kitabı. Niye biliyor musun? Çünkü Kral Şakir kitabı burada ve e, bakın bu da ilk okuma kitabı. Bu da okulda ilk bir ses çıkartıyor. Bir dakika. Hmm. Bakın bunların kitaplarını tek tek tanıtayım. Meslek seçimi, sağlıklı günler, oyun gezegeni, engelsiz çevre, yolculuğa hazır mısın? Afetten korkma. Afetten mi? Affetten mi? Afetten korkma. Yaptığımız seçimler, gezegen gezginleri, okulda ilk gün, muhteşem çevreciler. Şimdi çok bekledim seni yaz tatilindeki okumadıklarımı. Muhteşem eğitici kartlar, çarpım tablosu, muhteşem eğitici kartlar, İngilizce hayvanlar, muhteşem eğitici kartlar, korsanlar diyarı, hafıza kartları, hem eğlen hem öğren tüm satış noktalarında. Ve bakın. Hmm.
Görevimiz kodlama, dinozor zamanı, matematik ve penguenler, güneş kadın. Ben güneş, ben şunları alacağım. Görevimiz kodlama, dinozor zamanı. Dur ilk önce sayayım. Görevimiz kodlama, dinozor zamanı, matematik ve penguenler, güneş kadın, kankalar takımı, ben biz hepimiz, Fil Necati ve Fil Necati ve Süperbot, Komodo kurabiyeler, parayı öğreniyorum, redde, reddedebilme. Ben şunları alacağım, sayıyorum. Meslek seçimi, sağlıklı günler, oyun gezegeni, yolculuğa hazır mısın, engelsiz çevre, yaptığımız seçimler, gezegen gezginleri, muhteşem çevreciler, görevimiz kodlama, dinozor zamanı, güneş kadın, kankalar takımı, ben biz hepimiz, Fil Necati ve Süperbot, parayı öğreniyorum. Bir de parayı öğreniyorum var. Ben en çok Güneş Kadın'la yolculuğa hazır mısın? Ve sağlıklı günleri alacağım. Bu üçünü. Kankam gelince de kitapçıya gideceğim. Sağlıklı günler. Muhteşem çevreciler. Kankalar takımı. Güneş Kadın. Evet. Bir de yaptığımız seçimler. Evet. Bir de şey vardı, şey şey. Bir de şöyle e, Kral Şakir'in güzel bir figürü. Şu kadar bir şey. Ve Kral Şakir kitap ayrıcı. Ben yaptım bunu. Siz de evde yapabilirsiniz. Zor bir şey değil. Ee, bir de durun bir şey daha vardı. Bakın size ilk baştan da söylediğim gibi. Ee, bugün konumuz kitap değil. Bakın. Kitaplar burada. Ama bakın başka kitabım da var burada bu. Panda'nın Hayali. Şöyle ucuz bir kitap. Sadece Migros'ta. Evet. Ee, bir de şey vardı şey. Çalışkan Ayı diye bir kitap vardı. Bana Çalışkan Ayı'yı getirsene. Rüya Gündüz'e. Bakın. Yazamayız. Ee, eğitimde başarının öyküsü Öykü Çocuk. Asya ile Ayaz okuduğumu anlıyorum seti. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci kitabı. Bende tüm seti var ama belki orada belli olmuyordur. Bakın bakın. Küçücüğüm küçücüğüm bakın. Ve burada Atatürk var. Bakın size bir şey anlatayım mı?
Ee, dün gördüm. Bir tane adam Türkiye'de çalışıyormuş. Çalışıyormuş. Ve, ve Almanya'da yaşıyor ve Almanya'da yaşıyormuş. Ee, Türkiye'de görev süresi bitmiş, bitmiş. Gidiyormuş ama giderken ne yapsın? Giderken de Anıtkabir'e gitmiş. Gitmeden önce atamızı ziyarete gitmiş. İşte. Bir dakika. Evet. Hmm, bakın burada şöyle bir kitap da var. Küçük Prens bu. Şu anda altmışıncı sayfadayım. Hmm, çeviren Ferhat Çınar. Mavi Çatı Yayınları. Küçük Prens. Ant Antoine de Saint-Exupéry. Antoine de Saint-Exupéry. Gördüğünüz gibi. Bunu bana öğretmenim vermişti. Bakın şöyle arkası da havalı. Bu arada bu Mavi Çatı. Ve durun bir dakika. Ee, bir de size şöyle bir kitap göstereyim. Rafadan Tayfa. Bu arada Rafadan Tayfa artık bitti diyorlar. Diziden Tayfa oldu diyorlar. Çünkü aradan otuz yıl geçmiş. İşe girmişler, evlenmişler, yaşlanmışlar, büyümüşler. Siz yine de izleyin özlersiniz. Büyüyünce de izlersiniz artık. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Devam ediyorum ben. Bir tanesi bu. Evet dediğim gibi. Um, ikincisi de Tali Söz Dinliyor.
Ee, bakın size ilk sayfasını hemen okuyayım. Şöyle soğuk bir kış mevsimiydi. Lapa lapa yağan kar taneleri küçük kelebekler gibi havada uçuşuyordu. Her yer, her yer bembeyaz bir örtüyle kaplanmıştı. Küçük kuşlar ısınmak için birbirlerine sarılıyorlardı. Tali ve arkadaşları sınıf penceresinden karın yağışını seyrediyordu. Ta- Tali ne kadar ilginç diye düşündü. Kar taneleri yere düşerken birbirlerine hiç çarpmıyorlardı. Bakın bir de ben dokuz dakikadır kayıttayım. Ee, bu kitap da sadece Migros'ta şöyle ucuz. Küçük Şef diye. Bir dakika. Ses geliyor. Neyse. Dediğim gibi alabilirsiniz. Siz bu arada bunları da alabilirsiniz. Ben size göstermeyi unuttum. Bu arada çalışkan, bu arada bu çalışkan ayı tüm dünyada okunan bir şey değil yani. Geçmişi hemen silemiyorsun. Bakın. Gördüğünüz gibi. İlk kitabı da Minik Serçe. Onu da tanıtacağım inşallah. Ama Panda'nın Hayali. Panda'nın Hayali de Migros'ta. Sabır, özgüven, tasarruflu olma, öz denetim, eğlenceli etkinlikler, renkli çıkartmalar. Bir dakika. Ve bakın. Söylüyorum. Sır. Burada yazıyor ki Doç Doktor Doç D R Saniye Bencik Kangal. Resimleyen Ayşin Delibaş Eroğlu. Ee, bu çok güzel bir kitap. Bunu size öneririm. Doçent Doktor, Doçent Doktor Saniye Bencik Kangal. Ee, bir de dikkati güçlendirme seti var. Onu da bu videodan sonra tanıtacağım. Onu da Doçent Doktor Osman Abalı yazdı. Ya zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Ama ben yine de size göstereceğim. Bu videodan bu kadar. Ee, e, neredeyse saat on ikiye geliyor. Kapanışı yapmam lazım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.